Ford Focus arabanızın anahtarının pili bitti. Nasıl değiştireceksiniz? Ve diyelim ki pil bulamadınız. Arabanızın içerisine nasıl gireceksiniz ve yine arabayı nasıl çalıştıracaksınız? Bu videoda onu göstereceğim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu anahtarın içerisinde manuel içeriye girebilmeniz için hazırlanmış anahtar var. Anahtarı yerinden çıkartıp kapıyı açıp içeriye gireceksiniz. Evet, evet.
Kapı kapalı. Şu manuel anahtarı çıkartıyorsunuz. Şu kapağı açıyorsunuz.
Tamam, onu demin göstermiştik. Ha, çok kolay.
Evet, şunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra bunlar tırnaklı zaten.
Evet. Tırnakla çıktı.
İndiniz.
İndi.
Şey, arabaya bindiniz. Şey de yok. Pil de yok.
Pil de yok.
Torpidonun içinde anahtar yeri var.
Evet.
Görürsünüz zaten orada.
Evet. Bakın şu mavi ışığın hemen yanında görünüyor.
Anahtarı onun üzerine bırakıyorsunuz.
Evet.
Start stop'a bastığınızda aracınız pilsiz de çalışır.
Ha. Peki nasıl yapıyor öyle?
Okey.
Az, az çok pil olduğu için mi yapıyordur?
Şimdi bu, şu burada yok. Az çok pil değil.
Hı.
Orada alıcı var. Bunun içinde iki tane anten var. Bir Keyless Go'yu gören, iki alıcıyı gören.
Evet. Evet.
İçindeki pil bittiği zaman alıcı buradaki buradaki alıcıyı görür.
Evet.
Orada alıcı var. Yani direkt kontağı veren kablo var.
Anladım. Yani hiç pil olmasa da yapar bunu.
Hiç pil olmasa dahi oradan çalıştırırsınız. Evet.
Çok güzel. Ben bunu çok merak ediyordum. Çok teşekkür ederim. Anahtar pili zayıf. Pili değiştirin yazıyor gördüğünüz gibi. İki anahtarda da bu şekilde yazıyor. Ford Focus Titanium iki bin on sekiz. Şimdi anahtar pilini değiştirmeye geldim. Bakalım nasıl değiştirecekler. Anahtar pilini değiştireceğim yerde Cengiz Anahtar, Sincan'da, Ankara. Evet, anahtarımızı usta açıyor şu anda. Pilini değiştireceğiz. Bakalım nasıl pil çıkacak.
Bir tane daha.
Bu pillerin iyisi kötüsü vesairesi oluyor mu?
Sony var sadece bizde. Sadece Sony var bizde.
Tamam. Kontrol ediyor musunuz?
Aynen.
Sadece şey mi?
Yok.
İşte ben pili zayıf dedim.
Evet.
Ona göre o kadar yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam. Ha, tıklattınız o kadar. İçerisinde anahtar yok değil mi? Manuel açılabilecek bir anahtar çıkmadı.
Var abi.
Tamam, diğerini, diğerinde bana onu gösterirseniz. Diğeri de değişecek ya.
Şey nerede? Manuel anahtar nerede?
Arkada abla. Onun pille bir alakası yok onun.
Ha, onu bana gö ha, o, ama onu bana gösterin, çok merak ediyorum çünkü. Eğer pil bitti, Allah'ın dağında kaldınız, pil bulamadınız.
Burada.
Bakın burada. Aa, bu çok güzel bir şey. Yerini öğrenmem.
Güzel bir şey derken bu sadece kapıyı açıyor abla. Bir işi.
Tamam.
Çalıştırmaz bu arabayı.
Aa, çalıştırmaz mı?
Yok.
Eyvah, o zaman bir işe yaramadı yine.
Onu söyleseniz ben size nasıl çalıştıracağınızı söyleyeyim.
Ne, içeride. İçe, ha, nasıl çalıştıracağım? Pil bitti. Allah'ın dağında kaldım. İşte bir tek o var. Nasıl çalıştıracağım?
Göstereyim ben size.
Tamam. Bir de şey dediler, bazen böyle Ford'larda üçüncü bir anahtar çıkıyormuş. Bir, bir yerine koyuyorlarmış.
Sizin arabada yok o abi.
Ha, yok mu benimkinde?
Yok.
Tamam. Ben dükkanda çekeyim size. Bak.
O anahtarları şurada çekebilirsiniz. Kolay gelsin abi. Teşekkür ederim.
Hmm. Burada yok yok, ana, her tür anahtar var. Şey de var değil mi? Yani normal kapı anahtarı her tür, her tür var.
Evet.
Tamam.
Gel test edelim abla.
Tamam.
O şey, Serkan. Bir tane kumanda vermişim sana pil değil.
Şimdi test edeceğiz.
Tamam. Bir tane daha değiştirecektin onu. İkisine değişti mi? Tamam. Aracın nerede abla? Şu karşıdaki olsun.
Hemen karşıdaki çap bir şekilde duran. Sony pil taktı.
Evet. Bu da ikinci. Geç abla, bir tarafa geç.
Evet. Tamam. Açılmadı. Bir dakika. Ay Allah bismillah.
Işığı nereden yapıyorsun abi? Şuradan.
Bir tane şurada. Ha. Tamam, şimdi test edeceğiz. Şunu test edelim.
Tamam.
Zaten çalışıyordu da azıcık bekleyelim.
Yok. Şey mi? Pil kalkülür.
Ha, şey yazıyordu ya, pil zayıf yazıyordu ya. Pil zayıf yazısı olmadığını görelim. Evet, pil zayıf yazısı yok. Tamam, bu hallolmuş. Şimdi daha önemlisi, pilimiz bitti.
Şey. Şimdi
Pilimiz bitti. Arabayı nasıl çalıştıracağız? Şunları alayım ben. Buralarda mı?
bak abla. Şurada anahtar yeri var, işareti var.
Bakayım.
Gördünüz mü?
Gördüm, evet.
Gördünüz mü işareti?
Evet, gördüm.
Pil bittiği zaman direkt anahtarı şuraya koyuyorsun abla.
Heh.
Şöyle pil bitti ya.
Ha, açmadan hem de.
Tabii o manuel anahtar vardı ya, demir vardı içinde. O demir anahtarla kapıyı açıyorsun.
Evet, evet. Ha, kapıyı açtım, tamam.
Açtın, içine bindin, anahtarı sadece oraya koyuyorsun, geliyorsun, basıyorsun, start'a, araba çalışıyor.
Allah Allah, çok güzel bir şey.
Evet.
Pardon, bir kere daha anlatır mısın? Cengiz Bey bize pili bitti. Ford Focus Titanium iki bin on sekiz benim arabamı. Ee, pil bitti. Arabayı nasıl çalıştıracağız?
Şimdi keyless kolyeyi zaten denedik.
Evet.
Arabamız çalışıyordu.
Evet.
Böyle bir durumda yani geldiniz, start stop'a bastınız, ekranda kart pili zayıf dedi ve anahtar algılanmadı dedi.
Evet. Tamam, algılanmadı dedi.
O zaman dışarıda kalmış oluyorsunuz zaten.
Tamam. Evet.
Kapı kapalı.
Evet.
Şu manuel anahtarı çıkartıyorsunuz. Şu kapağı açıyorsunuz.
Tamam, onu demin göstermiştik. Ha, çok kolay.
Evet, şunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra bunlar tırnaklı zaten.
Evet. Tırnakla çıktı.
İndiniz, şey, arabaya bindiniz, şey de yok, pil de yok.
İndi. Pil de yok.
Torpidonun içinde anahtar yeri var.
Evet.
Görürsünüz zaten orada.
Evet. Bakın şu mavi ışığın hemen yanında görünüyor.
Anahtarı onun üzerine bırakıyorsunuz.
Evet.
Start stop'a bastığınızda aracınız pilsiz de çalışır.
Ha. Peki nasıl yapıyor öyle?
Okey.
Az, az çok pil olduğu için mi yapıyordur?
Şimdi bu, şu burada yok. Az çok pil değil.
Hı.
Orada alıcı var. Bunun içinde iki tane anten var. Bir Keyless Go'yu gören, iki alıcıyı gören.
Evet. Evet.
İçindeki pil bittiği zaman alıcı buradaki buradaki alıcıyı görür.
Evet.
Orada alıcı var. Yani direkt kontağı veren kablo var.
Anladım. Yani hiç pil olmasa da yapar bunu.
Hiç pil olmasa dahi oradan çalıştırırsınız. Evet.
Çok güzel. Ben bunu çok merak ediyordum. Çok teşekkür ederim. Bir de e, bagajın bagajı bunun dışında açabilmenin, yani bir de elimle açıyorum.
Bir şey değil.
İçeride bir şey, bir yer var mı bagajı açmak için?
Bunda yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ben bulamadım çünkü.
Bunda yok.
Tamam. Çok.
Diğerlerinde şurada var tuşu.
Ha, diğerlerinde onda var.
Bunda yok. Hı hı.
Tamam.
Burada yok. Bunu da zaten iki kere bastığınızda bagajı otomatikman açıyor.
Tamamdır. Şeyi biliyor musunuz? Ben arabaya binerken her defasında bu tuşa iki kere basmazsam bütün kapılar nasıl denir? Bütün kapılar açılmıyor.
Açılmıyor. Önce bir tane. Şimdi bu güvenlik açığı vermemek içindir bu arabalarda.
Ha, evet.
Şimdi örnek veriyorum, çantanızı buraya koyuyorsunuz binerken.
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Kapıyı açıyorsunuz.
Evet.
Arkadan gelip arabaya çarpıyorlar. İşte gelip o kapıyı açıp çantayı alıp götürüyor.
Hı, hı.
Onda güvenlik açığı vermemek için kilitlediğiniz bütün kapıları kilitli.
Evet.
Açtığınızda sadece burayı açar. Siz içine bindiğinizde o kapılar kilitli olmuş oluyor.
Evet, doğru.
Ama başkası binecekse bu defa ikinci bastığınızda hem kapıları hem bagajı
Tamam. Bu bunun değiştirme şeyi var mı sistem?
menüden ayarlayabiliyorsunuz. Menüden tüm kapıları, dört kapıyı menüye giriyorsunuz.
Ha.
Dört kapı açık kapanacak duruma getiriyorsunuz. O zaman çalışıyor. Tamam, bir şey değil.
Çok teşekkür ederim. Menüden ama yapabiliyoruz.
Menüden ayarlayabiliyorsunuz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Dört kapı açık kapanacak.
Sağ olasınız Cengiz Bey.
Size sağlık.
Bu işimizi de hallettik. Abone olun, bize takılın. Ford Focus iki bin on sekiz Titanium'un e, pili bittiğinde anahtarla kapıyı açmak zorundaysanız nereden çıkartacağız onu göstereceğiz.
Bastın mı? Aa. Nereye basıyorsun anlat.
Buralara.
Hmm. Tamam.
İkisini aynı anda bastırdığımda çıkıyor.
Al çıkart bakayım. Anahtarı yerin, yerinden çıkart.
Çay mı bu?
Evet. Bakalım.
Anne bu çay mı?
İşte bununla kapıyı açacağız. Tamam.
Anne
Silip de geri koy. Bir silsene onu. Al. Bir sil temizle çıkmışken. Hı.
Dedelerin işleri var bu oyunda.
Yerleştir geri. Hı. Geri kapat. Göster bize. Tamam. Kapandı mı? Tamamdır.
Kaldırmamam lazım.
Benzin yok. Evet.
Benzin yok ise önce kontağı taktıktan sonra açmadan şu benzin açma kapı şey değiştirme düğmesine basılı tutacaksınız.
Hı. Kontağı takacağız açmadan. Basılı tutarak.
Kontağı açacaksınız abla.
Kontağı açarak.
Ondan sonra kontağa basacaksınız.
Çalışacak gazla.
Araç çalışacak.
Ay çok güzel ya. Bir defasında çalıştıramadığımız için taksiyle benzin almıştık.
Yani evet.
Babamın arabasını. Anladım.